Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün ADC olarak İrelia oynuyorum. Jinx'i yakalamam çok kolay olacak. Kaçma skill'i de yok. Bizim takım pickleri de bayağı güçlü oldu. Minyonlardan Q stackleyip Jinx'i atlamaya çalışacağım. Çok kırılgan olduğu için de büyük ihtimalle bana ölecek. Şimdi 5 stack olacak. Ben de öldüm tutuştura. Beklerse ben keseceğim direkt Jinx'i. Aldım. Ölmedi. Teemo kesti. Kesemedi. Her neyse kuleye öldü. Hemen pushlayalım. Kule altı kesebilirim bunu. Master bana gelebilir. E skillini kullandık. Tiamat'ın falan olmadığı için de koridoru pushlayamıyorum. Master geldi bana. At Q'nu. Sen de öldün. Sen de öldün. Ne yaptı bunlar burada? Katarina geldi. Q atamadım ya. Teemo'yu da kesti. Tam Q atacaktım, adam kesti. 5 kill aldığım için şu an çok güçlüyüm. Jinx'i yakalarsam direkt keseceğim. Master Ejder alıyormuş. Güzel, bizim adam aldı. Hem de alev ejderi. Bunları dive atarız. Hemen pushlayayım burayı. Ulti ile Jinx'e girebilirim de. Adam beni stunlarsa direkt ölürüm. Güzel. Tutturamadık. Aldı onu. Onu da fide aldı. Tamam, güzel. Nautilus'ta kaldı. Sıkıntı yok. Karakterin yeteneklerinden bahsetmedim. Merak ediyorsanız kanalımdaki diğer videolara bakabilirsiniz. Onları detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Katarina yok. Şimdi bunlar da altı olacaklar. 5 stack oldu da ne işe yarayacak? Çok kötü ulti attım ya. Kule zaten 1100 vurmuş. Jinx base'e gitmezse keseceğim. Minyon atlayıp eyle kilitleyeceğim adamı.
Aldım. Şuraya pushlayıp base'e gidip 3 kuvvet de alayım. Katarina öyle şuradan bir stack daha alayım. Kimse gelemez zaten. Şuradan bir stack alıp da base'e gidelim. 3 kuvvet bitti. Vampir asa da aldım. Hem can çalmam var hem de bayağı bir hasarım var. Şimdi ikinci tem olarak da ölümün dansı alacağım. Ölümün dansı aldığım zaman az da olsa tanklaşmış olacağım. Kolay kolay kesemeyecekler beni. Yakalayamışız. Öldü. Bunu da aldım. Teemo da kaldı. Hemen pushlayalım burayı. Master golemleri alıyor. Onun canı ne öyle? Kaçacak ya. Ciddi olamazsın ya. Minyonları kesip adama dalmayı düşündüm de Katarina vurmaya başlamış. Ordu kalkanı aldığım için biraz daha zor öleceğim artık. Geliyorum. Nautilus Q atsın. Bu da öldü. Kuleyi de aldık. Alamet de varmış Fiddle'da. Master gelirse Master'ı da keseriz. Ultim duruyor. İrelia botta da bayağı güçlü oluyormuş. Bottaki ve middeki karakterler kırılgan olduğu için üstüne atladığımız zaman direkt kesebiliyoruz. Zorlamasak mı acaba? Ölümün dans parası da çıktı. Şu Jinx'in E'sine takılmasam direkt Jinx'te keseceğim de. Bence bunlar 20'de sur verecekler. Oo. O bitkeni yemeseydim. Tamam, ona rağmen kestik. Jinx'in ultisi gelmeseydi minyonlardan Q atıp da can çalacaktım orada. Flash da atamadım, tepki veremedim. Merkür'le büyü direnci itemi de aldım. Şimdi aklın sonuna gideceğim. Aklın sonu aldığım zaman zaten Katarina hasar atamayacak. Ölümün dans sayesinde de bayağı tanklaşmış oldum. Ya tutturamadım onu. Hemen şu kuleyi alalım.
R-Flash yaparım da şimdi Ryze için değmez. Minyonlardan pasif isteklemem lazım. Teemo'yu da alacaklar. Ne yapıyorsun sen böyle ya? Öleceksin ki. Oo, ne yaptın sen böyle? Çok yanlış yere flash attım. Şu aklın sonunu bitireyim mi? Çok güçlü olacağım. Aklın sonu aldıktan sonra da Sterak güvencesi alırım. Buraya gelecek birileri. Bakalım kim gelecek. Master Bot'ta. Ryze'ın falan buraya gelmesi lazım mı? Adam salmış direkt. Minyonlar gelirse Jinx'i kesebilirim. Hepsi birden geliyor. Öldüler ama. Master Bot'tayken Baron da alabiliriz. Direkt Baron'a gidelim. Kimse gelmiyor. Voli adamları tutuyor orada. Jinx'i keser o. Bizimkiler bıraktı, ben de gideyim. Gerek yok gitmeye. Katarina kesecek onları. Bizim midde alamet varmış. Master yetişti oraya. Katarina atlayamıyor. Bu sefer öldük galiba. Pasif isteklemeden girersem daha hasar atamayacağım. Öldü. Bu da öldü. Onu da aldık. Dakika 20 de geçti. Bunlar sur vermediler. Ama maçı çevirmeleri çok zor. Sur verseler daha mantıklıydı. Beni görüyor galiba. 3100 para var. Base'e gitmem lazım.
Ultim geliyor. TP attı Ryze. Sen de öldün. Yardım lazım. Katarina'ya gireceğim. Kule vurdu ya. Her neyse, inhibitörü aldılar. Maçı da bitirebilirler şu an. İrelia'yı daha detaylı öğrenmek isterseniz kanalımdaki diğer videolara da bakabilirsiniz. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve bu tarz videoları kaçırmak istemiyorsanız da kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Get hype, get loud, hands in the air, let them know it's going down. I need y'all to get pump, get loose, but hold on tight, 'cause we're tearing off the roof. I need y'all to get hype.